Akçay Altınkum'dan herkese selamlar. Bugün itibariyle Kurban Bayramı tatili başladığı için otomatik olarak sezonda başladı. Gördüğünüz gibi sahil full. Hava karanlık olmasına rağmen denize girenler vardı. Yeni çıktılar. Onlardan çektiklerimi artık storylerde görebilirsiniz. Artık sezon geldi. Gece gündüz denize girer millet. Şimdi gündüzleri biliyorsunuz bu masalar kalkıyor. Şimdi millet masalar atmışlar, işgal etmişler diye yorumlar yapacak biliyorum. Bu masalar gündüzleri kalkıyor. Gündüzleri halk plajı olarak kullanılıyor. Geceleri millet denize girmek için sahile yatmadığı için esnaf masa atıyor. Yani esnaf da buradan 3-5 bir şeyler kazansın. Şimdi sezon geldiğinde herkes 3-5 para kazanalım diye bakarken yani bu masalarda atılmadığı zaman burada bu çay bahçeleri bir şey kazanamazlar. Genelde herkes sahile oturuyor. Gördüğünüz gibi sahil boylu boyunca full diyebilirim şu an. Oldukça kalabalık yani. Daha bir de bugün yeni gelip işte evi temizleyelim, sağı solu toparlayalım deyip daha dışarıya çıkmayanlar var. Onlar da muhtemelen pazartesiden itibaren çıkar. Pazartesiden itibaren çok daha kalabalık olacağına eminim. Yukarıda nişan kına gecesi kutlaması gibi bir şey var. Maytap yaktılar herhalde. Duman dumana gitti ortalık. Evet, Akçay'dan herkese selamlar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.